Vatansız hainlere duyurulur. Almanya'da yaşayan vatandaşlara, Türkiye pahalı diyorsunuz. Ben de Almanya'da yaşıyorum, burada doğdum, Almanya'da da fiyatlar arttı. Bir döner sekiz ve on iki euro arası, bir paket sigara sekiz euro, dahası da var. Şimdi Türkiye'de her şeye zam geldi diye ben Türkiye'ye gitmiyorum diyorsunuz. Zamı kim getirdi de esnaf her şeye zam yapmak zorunda kaldı? Herhalde esnaf elektriği kıçından çekmiyor ya da sattığı ürünleri de sıçmıyor. Hepsi import ediliyor, o da onlara kargo, vergi ödemek zorunda. Ülkemizde fiyatlar neden böyle tavan yaptı, kim bunun sorumlusu diye araştırın, kime oy verdiyseniz o sorumlu, hükümet, ülkemizi yönetiyor, ülkemizi yöneten vergiyi yükseltiyor, zam yaptırıyor, esnaf da zam yapmak zorunda kalıyor. Size bir soru: Almanya'daki dönerciler neden döneri eskisi gibi dört euroya satmıyor? Vergiyi yükselten kişi bundan sorumlu, vergi yükselirse, dönerin fiyatı yirmi euroya da çıkar. Ülkemizin pahalılaşmasının suçlusu sebebi seçmendir. Vatanımızı hepiniz el birliği ile yediniz bitirdiniz, şimdi de sosyal medyada vatanımızda her şey kazık fiyata diye ağlıyorsunuz. Boş boşsunuz, hatta sığırsınız, bu dediklerimi düşünemeyecek kadar da beyinsizsiniz. Türkiye'den şikayetçi olmadan önce kapının önünde olan zamlardan, verginin yükseltilmesinden şikayetçi ol.